Merhaba, ben bir FurtherUp koçuyum. Adım Oktay Uysal. Metalurji mühendisiyim, ODTÜ mezunuyum. Yüksek lisansımı da yine aynı okulda, aynı alanda yaptım. Doktoramı malzeme bilimi alanında yaptım. 30 yılı aşkın süredir meslek hayatı içerisindeyim. Mühendislikten orta düzey yöneticiliğe ve üst düzey yöneticiliğe hemen tüm kademelerde bulundum. Şu anda da bir derin teknoloji firmasının en üst yöneticisiyim. Özellikle girişimcilik konusunda da ülkemizde hatırı sayılır bilgiye sahip olan kişilerden bir tanesiyim. Zor bir dünyada yaşıyoruz. Egoların çok yükseldiği, sosyal medyayla hemen tüm dünyayla iletişirken kendi çok yakınımızla ve belki de kendimizle iletişemediğimiz ve yalnızlaştığımız bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde bizleri yargılamadan dinleyecek, o süper fikirlerini bize satmadan kendi çözümlerimizi kendimizin bulabilmesi için bize destek olabilecek kavramlara ve kişilere çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Benim için koçluk bu kavramlardan bir tanesi ve ben de bu anlamda sizlerle beraber olmak istiyorum. Koçluk benim için aynı zamanda kendi iç çatışmalarımı ve kendi egomla savaşımı başarmak için de bir araç. Ve bu anlamda bu başarıyla sizlere de bu yolda destek olmak istiyorum. Koçlukta kendime arkadaş edindiğim iki kavram var. Bunlardan bir tanesi doğa, diğeri de go. Doğa bize çok iyi bir öğretmen ve ben bu öğretmeni yanı başımda koçluğumun sırasında kullanmayı çok seviyorum. Bu anlamda doğal ortamlarda koçluk yapmayı tercih ediyorum. Bir başka şey de Go oyunu. Go oyunu dünyanın en stratejik oyunlarından bir tanesi ve Nirvana'ya, Satori'ye veya aydınlanmaya giden yolda iyi bir araç olduğuna inanılıyor. Ben de Go oyununu koçluğumda kendime bir dost ve arkadaş olarak tutuyorum ve danışanlarıma da bunu sunuyorum. Sizlere de destek olabilmeyi çok isterim. Umarım birlikte bu koçluk seyahatine çıkarız.